Hey!
Bu kümesin horozu artık benim Müslüm abi, anladın mı?
Ne konuşuyorsun lan sen?
Oğlum bak ağzını giyerek konuşma benimle, kondurayla burnunun ortasına vurur seni sıçardırım ha.
Oğlum daha yumurtadan çıkalım bir hafta oldu. Hemen artistlik mi yapıyorsun lan?
Oğlum bak sana kafayı gömer öldürürüm, daha cenazen yerden kalkmadan arvadınla nikah kıyarım burada.
La şunu kümese kapatın, bu ne böyle ya?
Beni koyduğun kümese başkasını koyabilirsin ama benim sana koyduğum gibi kimse koyamaz Müslüm abi. <laughs>
Lan yürü git hayvan oğlu hayvan, şu laflara bak hele.
Ciğerlerimiz teze kokusundan pert ama hayallerimiz mert Müslüm abi.
Hele kapatın şu kapıyı ya, yeter artık.
Oğlum sen bizi kümeste gördün tavuk mu sandın lan he?
Abla din kitap hakkı için şu çocuğunu al artık buradan ya.
Oğlum bak bana buralarda cücük İsmet derler. Kafana bir bıçağı sokarsan var ya direkt KFC menüsü olursun Allah'ıma.
Oğlum sen hayırdır lan, ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun?
Hepimizin sonu tavuk şiş değil mi abi?
He la doğru.
Şimdi sana son bir soru soracağım Müslüm abi ama cevaplayacaksın. Çaksam osurur musun? <laughs>
Yok sıçarım abisi. Oğlum bu nasıl